Bir yüzey ailesinin kısmi türevli denklemi. İkinci durum. İkinci durumda kapalı bir fonksiyonla verilen yüzey ailesinin kısmi türevli denkleminin nasıl bulunacağını anlatacağız. Z eşittir z x y olmak üzere burada x ve y bağımsız değişkenler, z bağımlı değişken. Bir fi fonksiyonu içinde x, y, z, f, x, y, z eşittir 0 biçiminde kapalı bir fonksiyonla, kapalı fonksiyon diyoruz çünkü burada z tek başına değil, z fonksiyonun içinde kapalı bir fonksiyon ile verilen yüzey ailesinin kısmi türevli denklemini bulmak için, yani şu ifadenin çözüm olduğu kısmi türevli denklemi bulmak için bu ifade kullanılıyor. Yani fi'nin eşitliği kullanılıyor. Daha sonra bu ifadenin x'e göre türevi alınıyor. Elde edilen o ifade kullanılıyor. Daha sonra y'ye göre türev alınıyor. Bu ifade de kullanılıyor. Şimdi 3 denklemden oluşan böyle bir sistemde, bu sistemde f keyfi fonksiyonu yok ediliyor. F keyfi fonksiyonu yok edilir. Keyfi fonksiyon içermeyen, yani içinde f geçmeyen, keyfi fonksiyon içermeyen bir f fonksiyonu, büyük f fonksiyonu x, y, z, f, x, y, z, z, x, z, y eşittir 0 elde edilir. Bu durumla ilgili bir örnek yapalım. Soru: z eşittir z x y olmak üzere z eşittir f x y artı z yüzey ailesinin kısmi türevi denklemini bulunuz. Burada f keyfi fonksiyon. Şimdi denklemimiz kapalı bir denklem. Z hem burada geçiyor hem de burada geçiyor.
Bu ifadeyi yazıyoruz. Z eşittir f x y artı z. Şimdi bu ifadenin x'e göre türevini alacağız. Şimdi z'nin x'e göre türevi zx eşittir. Şimdi f keyfi fonksiyonu var. Bunun içinde de başka bir fonksiyon var. Zincir kuralı uygulanması gerekiyor. F'nin türevi içindekini olduğu gibi yazacağız. X, y artı z. Daha sonra da içinin x'e göre türevi. Şimdi x, y'nin x'e göre türevi y'dir. X'in yanındaki katsayı türevi oluyor. Artı, şimdi z de x'e bağlı bir fonksiyon olduğu için zx şeklinde burada türev almamız lazım. Şimdi benzer işlemi y'ye göre türev için yapacağız. Z'nin y'ye göre türevi zy eşittir. F'in türevi içindekini olduğu gibi yazıyoruz. X, y artı z. İçinin y'ye göre türevi. Şimdi x, y'nin y'ye göre türevi x artı z'nin y'ye göre türevi zy. Şimdi bu sistemde F'yi ve F üssünü yok etmemiz lazım. Şimdi aşağıdaki iki denkleme, şu iki denkleme bakarsak F üssü çarpı burası, F üssü çarpı burası var. Şimdi bu F üssü ifadeleri tekrar ediyor. Eğer taraf tarafa bunları bölersek, şu şekilde birbirine bölersek F üssü ile buradaki F üssü birbirini götürecektir. Zx bölü zy eşit olur y artı zx bölü x artı zy. Burada da içler dışlar çarpımı yapalım. X çarpı zx artı zx zy eşittir y çarpı zy artı zy zx. Şimdi birbirini götüren ifadeler oluyor. Zx çarpı zy hem solda hem sağda var. Bunlar gittiği zaman x çarpı zx eşittir y çarpı zy. Bu şekilde bir denklem elde ediyoruz. İstersek şurayı sol tarafa geçirerek x çarpı zx eksi y çarpı zy eşittir 0 şeklinde lineer bir denklem elde etmiş oluruz.
Başka bir soru. Z eşittir zxy olmak üzere x kare artı y kare artı z kare eşittir fx artı y artı z. Yüzey ailesinin kısmi türevli denklemini bulunuz. Burada verilen denklem yine kapalı bir denklem. Z hem burada geçiyor hem de f'in içinde geçiyor. Bu ifadeyi yazalım. X kare artı y kare artı z kare eşittir f x artı y artı z. Şimdi bu ifadenin x'e göre türevini alacağız. X karenin x'e göre türevi 2x artı y karenin x'e göre türevi 0. Onu yazmıyoruz. Z karenin x'e göre türevi. Burada önce kendi türevini alırız. Z karenin kendi türevi 2z çarpı z'nin x'e göre türevi zx eşittir. Buradaki fonksiyonun x'e göre türevi. Önce f'in türevi deyip içindekini olduğu gibi yazmalıyız. X artı y artı z. Sonra da içinin x'e göre türevi. Şimdi x'in x'e göre türevi 1 artı y'nin x'e göre türevi 0. Yazmaya gerek yok. Z'nin x'e göre türevi zx. Benzer işlemi y'ye göre türev için yapalım. X karenin y'ye göre türevi 0. Y karenin y'ye göre türevi 2y artı z karenin y'ye göre türevini alırken önce kendi türevini alıyoruz. 2z şeklinde. Sonra da z'nin y'ye göre türevi zy eşittir. Yine zincir kuralıyla f'in türevi içini olduğu gibi yazacağız. Sonra da içinin y'ye göre türevi, x'in türevi 0, y'nin türevi 1 getirir. Z'nin y'ye göre türevi zy. Şimdi bu sistemde f'i ve f üssünü yok edeceğiz. Şimdi aşağıdaki iki denkleme bakarsak, şu iki denkleme, f üssü çarpı burası, f üssü çarpı burası var. Şimdi f üssüler yine tekrar ediyor. Taraf tarafa bölme yaparsak bu ifade ile şu ifade birbirini sadeleştirir. Hatta şurada ikiler de sadeleşiyor. Onları da silelim. 2, 2, 2, 2. X artı kalanları yazıyoruz. Şuraya da yazabiliriz. X artı z çarpı zx bölü y artı z çarpı zy. Z çarpı zy eşittir 1 artı zx bölü 1 artı zy. Şimdi burada içler dışlar çarpımı x artı z çarpı zx ile çaprazındaki 1 artı zy'nin çarpımı eşittir y artı z çarpı zy ile çaprazındaki 1 artı zx'in çarpımı oluşuyor. Ve bu çarpımları yaptığımız zaman şöyle x ile 1'in çarpımı x artı x çarpı zy, sonra bununla bunun çarpımı, bununla bunun çarpımı z çarpı zx artı z çarpı zx çarpı zy eşittir. Benzer çarpımı burada yapalım. Y ile 1'in çarpımı, y ile zx'in çarpımı y artı yzx, bunların ve bunların çarpımı z çarpı zy artı z, zy, zx, z, zy, zx. Birbirini götüren ifadeler oluşuyor yine. Z, z, x, z, y, Z, Z, X, Z, Y. Şununla şu gider. Kalanlar için düzenleme yapalım. Şimdi ZX katsayısı olanlar, şurada Z var. Şu renkte gösterebiliriz. Burada da Y çarpı ZX var. Şimdi sağdakini sola geçirdiğimiz zaman artı Y buraya eksi Y olarak geçer. Yani Z eksi Y şeklinde bir katsayı oluşuyor. Benzerini ZY için yapalım. Burada X katsayısı var. Şuradan da eksi Z gelecektir. Daha sonra da burada X kalıyor. Şuradaki artı Y'yi de sola geçirerek eksi Y yapalım. Eşittir 0. Bu şekilde bir denklem elde ediyoruz.